Merhaba çocuklar. Ben Karahisar Gençlik Merkezi'nden Meryem. Bugünkü masalımız Acılar Sevgiyle Tatlılaşır. Zamanın birinde Lokman isimli güzel bir hizmetli varmış. İşinde becerikli, sadık ve sevilen biriymiş. Efendisi ona oğullarından daha çok güveniyormuş. Çünkü Lokman görünüşte hizmetçi ama nefsinin efendisiymiş. Efendisi ondaki bu olgunluğun farkında olduğu için onu çok sever ve saygı duyarmış. Çocukları ise kıskançlıklarından dolayı Lokman'ı pek sevmezlermiş. Bir gün efendinin çocukları bir kavun tabağı hazırlamışlar. Hizmetçiden bu tabağı babalarına götürmesini istemişler. Hizmetçi tabağı alıp götürürken efendinin çocukları kendi aralarında konuşmuşlar. Ya önce babamız yerse? Hayır, yemez. Her zaman olduğu gibi önce Lokman'a verir. O yemeyince kendisi de yiyemez derler ve gülüşürler. Hizmetçi kavun tabağını götürüp efendinin önüne bırakmış. Efendi hizmetçiye dönmüş ve Lokman'ı çağırın, o da gelsin demiş. Lokman gelmiş ve buyurun efendim, beni emretmişsiniz demiş. Efendi, gel Lokman, beraber kavun yiyelim demiş. Lokman gelip efendinin yanına oturmuş. Kavunu büyük bir iştahla yemiş. Efendi bir dilim daha vermiş. Lokman aynı şekilde onu da yiyip bitirmiş. Efendi sormuş. Nasıl Lokman, kavunu beğendin mi? Lokman, sağ olun efendim, çok beğendim demiş. Efendi Lokman'ın kavunu çok beğendiğini ve iştahla yediğini görünce çok sevinmiş ve tepside bir dilim kalana kadar hepsini Lokman'a ikram etmiş. Ve son dilimi ağzına götürüp bir lokma alınca kavunun tadının zehir gibi olduğunu fark etmiş. Kavunun acılığından gözlerinden ateş çıkmış, boğazı yanmış, dili kabarmış, bir süre kendine gelememiş efendi.
Ağzındaki acılık geçtikten sonra Lokman'a, "Böyle acı kavunu nasıl iştahla yedin?" diye sormuş. Lokman, "Efendim, bugüne kadar sizin birçok güzel ikramınıza nail oldum. Acı olduğunu bilmeden vermiş olduğunuz bu ikramı geri çevirmekten usandım. Ayrıca size olan sevgim kavunun acılığını bana hissettirmedi" demiş. Lokman'ın bu cevabı efendisini çok mutlu etmiş ve ona olan sevgisini arttırmış. Çocukları ise yaptıklarına pişman olarak Lokman'ı takdir etmişler. Evet sevgili çocuklar ve masal sevenler. Acılar sevgiyle tatlılaşır. Bakır yoğrulunca sevgiyle altın olur. Bulanmışlar sevgiyle durulur. Dertler sevgiyle devasını bulur.